Evet, ne yapıyoruz? Sizi alıyoruz. Çıplak ayak kontes sen. Evet, Ceren ve Mehmet. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Ben hem iyiyim hem değilim. İyi olmamın nedeni günüm aslında yarı güzel geçti. Takım arkadaşımın yüzünden biraz kötü geçti, eksik olduğu için.
Ben çok kötüyüm.
Ama çok uyumsuzsunuz. Tamam, sonra konuşuruz. Olsun, şimdi biraz sohbet edelim bakalım. Peki bir koalisyon varmış erkeklerde Mehmet. Ali Nail'le birlikte Arif diyorsun. Efendim Batıcan diyorsun bunun içinde tabii. En iyi şık giyinenler oldukları için almışlar Meriç'imizi de aralarına, Balıkesir'imizi. Siz Adnan'la ikiniz bu koalisyonda değilsiniz.
Beni almamışlar mı içlerine?
Almamışlar.
Almamışlar ama şu an bir istişare hallerindeymiş. Ali Nail'le Adnan. Onu da aramıza alabiliriz diyor Ali Nail.
Vay.
Evet ve ben çok üzgünmüşüm beni aralarına almadıkları için. Ama üzgünlüğümden benim kendimin haberim yok yani.
Adnan geldikten sonra mı başlamış bu koalisyon?
Buna Ali Nail bir kere bir cevap versin.
Ya hayır, bir şey söyleyeceğim. Ben bir vereyim.
Ver bakalım.
Bir koalisyon değil, İyi Giyinenler Kulübü diye bir kulüp açtım.
Ha, kulüp.
Arkadaşlarımla beraber Bu koalisyon diyoruz ama değil.
tamam, olur.
Burası İyi Giyinenler Kulübü.
Şu soldaki
arkadaşlarıma böyle bir isim koyduk. Batıcan bugün listenin başındaydı ama görüyorum ki elendi bu hafta. Oradan elendi, gruptan elendi.
Gülme komşuna gelir başına demişler işte.
Adnan kardeşimiz şeyde, değerlendirmede, almadık değil, değerlendirmede olduğunu söyledik.
Mehmet'i niye almıyorsunuz?
Kriterler uyuyor ama değerlendirmede. Mehmet zaten giremez.
Meriç'in neyi eksik?
Meriç bizle.
Ben kulüpteyim ya.
Yani koalisyonun adına hocam, koalisyonun adına iyi giyinenler kulüp koymuşlar. Yani bir isim koymuşlar. Kulüp koymuşlar.
Ya rukuşlar ve şeyler
Tabii, koalisyon değil, asla koalisyon demiyoruz. Kulüp. İyi giyinenler kulübü
Bence bu koalisyonu da getirecek. Bu kulüp koalisyonu da getirir.
Yani,
Hocam biz hem eğlendiğimiz hem bir şeyler öğrendiğimiz bir kulüp yapmak istedik hocam.
zaten Öyle bir kulüp olmuş olsa yani iyi giyinenler, yani şimdi ben kötü giyiniyor demiyorum. Sizin verdiğiniz puanlara bakarak yeni gelen arkadaşımız Meriç zaten puanları çok düşük.
Meriç zaten bizimle beraber biraz feyz alsın diye söyledik, biliyor kardeşim.
Demek ki bu ne demek oluyor
Fikir alışverişi yapmak için aldılar beni yani.
Geldi,
Gündüz alışverişteyiz. Daha sonrasında fikir alışverişindeyiz.
Ama Meriç'im onların senden fikir alması lazım. Sonuçta bir mağazacısın. Sen bu işin kökeninden gelmiş bir adamsın. Ali Nail'den nasıl bir fikir alabilirsin?
Teşekkür ederim.
Ali Nail sadece şu fikri verebilir sana. Benim Bugün benim ismimi yaz.
Olayı farklı yerlere çekiyorsun.
Yarın bakacağım.
Ben çok farklı bir yerden bakıyorsun olaya.
Sadece sana bu fikri verebilir. Başka hiçbir fikir veremez sana.
Yine kafam karıştı yalnız benim. Her gün ben başka
Sen de her söylediğinde kafan karışıyor. Ben anlamadım yani.
her gün başka birinin tarafına geçiyor gibi oluyorum.
Çocuğu şaşırttınız vallahi.
Vallahi hocam ya.
Bir Laf geliyor mesela birinden, tamam diyor, o doğru söylüyordur, ona inandım.
Hemen kanıyorum hocam ya.
5 dakika sonra başka biri söylüyor, o doğru söylüyordur diye. Ben bir şey söylüyorum, bana inanıyor. <laughs> Kafası çok karışık.
Sana şunu sormak istiyorum Meriç'en. Çok fazla sohbetimiz olmadı seninle.
Yok çok arada çocuğu sıkıştırıp orada benimle beraber
Tamam, bir saniye.
Hayır canım, ne
Ondan sonra.
Biliyoruz onların hepsini.
alakası var ya? Lütfen anne.
Lütfen, Görüyorum.
Aynı kulüpteyiz, bari bana yapma ya.
Yok kardeşim, o seni sıkıştırıyor, ben biliyorum.
Senin kulüp Senin kulüp arkadaşın bir saniye.
Evet.
Burada kimin samimiyetine daha çok inanıyorsun?
İkinizin arasında mı?
Yok, hepimizin.
Genel.
Genel.
Erkeklerde doğru söylememeyi kendine esas edinmiş bir arkadaş yok yani. Dürüstlüğüne inanmadığın biri yok.
Samimiyetten bahsediyorum.
Samimiyet. En çok kime
Senin adına ben senin samimiyetine inanıyorum.
Ya dün de Batıcan'a inanıyordun.
teşekkür ederim. Dün nasıl Batıcan'a inanır onun poşetini saklayan kişi?
gün değişiyor.
Hayır, pardon, Pendik gününde. Hangi gün Pendik'teyse Batıcan'a inanıyordun.
Ama ondan sonra çok kötü bir hadise yaşadık.
İnandığı yerde değil, güvendiği yerde şu an kardeşim.
Şey yapıyorum, inanıyorum yani şey yapıyorum demedik. Sadece tarzını beğeniyorum dedi. Örnek aldığım kişi olarak.
Hayır, Alışverişte öyle demedi.
Ama o gün benim poşetimi aldı, iyi niyetle getirin dedi. Sonra aa bu zevksiz yelek kimi dedikten sonra ben nasıl ona tekrardan...
Tam sen de güvenme insanlara işte demedim mi sana?
Sen kendin art niyetli diye aldın dediğin için ben de öyle sana bir yükseldim. Ya bunları ne bileyim kabak tadı veriyor seninle tartışmam.
Ve dikkatini çekiyor.
Rabia seni bambaşka bir şekilde sokmuş zaten.
Kim?
Rabia seni bambaşka bir şekilde sokmuş.
Ya o zaman Meriç'le Rabia'nın
neymişim
Konumuz Meriç, Rabia.
Ne alakası var ya?
Ne alakası var canım?
Meriç de kukla oldu o zaman burada.
Bat'ın en zevk aldığı şey erkeklerden daha çok
Evet.
Ben kukla oldum bir anda ya.
kadınlarla, buradaki hanımefendilerle uğraşmak. Zamanı yemek.
Akşama kadar kızlarla tartışır, takım arkadaşının modunu düşürür ve daha önce de bunu söyledim. Batıcan fazla bütçe alsa da yine aynı Batıcan'dır. Bir gün eline bu ayakkabıyı alır, diğer eline pantolonu alır. Bir gün de eksik gelir. Gördüğünüz gibi dün bütçeyi aldı. Bugün yine Batıcan ayakkabın nerede kardeşim?
Ya senin yanındaki de eksik şu an.
Vallahi gözü kalmış arkadaşının.
Niye ona laf atıyorsun ki?
Gözü kalmış arkadaşım.
Batıcan'a para yaramıyor.
Sen madem öyle beni gözleyeceğine takım arkadaşına destek.
Sizde eksikliğiniz var. Sizde de eksikliğiniz var.
Ayakkabım.
Yani bence de çok fazla.
Takım arkadaşım dün de eksikti. Şimdi 1,5 saati kullanarak yani bunlar zaten kayıt altında.
Tamam da ama eleştirme gerek yok yani bu konuda.
Ayrıca senin de takım arkadaşlığın çok iyi değil yani.
Çünkü siz eksik geldiniz. Bu arada Ceren, senin ayakkabı niye yok?
Ben bilmiyorum, bu hafta bana ne oldu hiçbir fikrim yok. Büyük ihtimal bu hafta kara bulutlar üstümde gerçekten.
Nazardır,
Yani bilmiyorum, çok değişik gidiyor bu hafta, sürekli eksikle çıkıyorum ve daha dün söyledim burada bir daha çıkmak istemedim. Ya kusura bakmayın. Gerçekten tutamıyorum kendimi, şurada otururken bile tutamıyorum.
Neden? Neden ben merak ediyorum. Neden Ceren?
Bilmiyorum, çok duygusalım şu aralar. Hiçbir fikrim yok. Hani kötü giden bir şey de yok. Sadece böyle anlamadım ya, hani yeni gelmiş gibi hissediyorum şu an. Hiç böyle hani ilk günkü heyecanım mesela yetiştiremiyorum. Ama yok öyle bir şey, alıştım. Hani neden olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Mesela Mehmet de bugün o kadar yardım etti ki bana anlatamam size. Gerçekten tebrik ederim buradan.
Bravo Mehmet.
Teşekkür ederim. Hani dedi ki bana eğer bu elbiseyi giymek istemiyorsan, çıkmak istemiyorsan ben de elbisesiz çıkacağım dedi. Kıyafet giymeyeyim. Tek sen
Ay, ne kadar güzel destek.
Helal olsun.
kıyafetsiz çıkma dedi.
Ama sonra hani o da çıkmasın.
Yani ben anlayamadım. Şu tek parça kolay bir kıyafet var üstünde. Ay, niye vakit mi yetiştiremiyor musun?
Şöyle anlatayım.
Hayır, ayakkabın yok değil mi?
Evet.
Evet.
Ayakkabın olmadığı için şu an sen bu kadar üzülüyorsun.
Aksesuarı. Hayır, istediğim hiçbir şey olmadı. Bir tane elbise, ya bir mağazaya girdik biz. Orada beğenemedim. Sonra çıktık başka mağazaya gittik. Sonra oradaki hanımefendi dedi ki yardımcı olacağım size. Sonra ben onu giydim. Onu hani bayağı denedim. Hatta 5-6 tane elbise denedim. Sonra bir tanesini çok beğendim. Hatta vitrinden çıkarttırdık. Dedi ki bana hani bunu lütfen bana indirim yapın dedim. Bunu istiyorum. Sonra kadın dedi ki sen bir giy biz bakarız dedi. Sonra ben giydim tabii ama bu süreçte giyip çıkarırken hani bir saat geçti.
Zaman
Hani Mehmet'in süresinden de yemek istemiyorum. Sonra dedim ki hani bunu almak istiyorum. Ama dedi ki bana ne kadar 1150 mi dedi? 1150 dedi. Dedi ki sana en fazla 1000 TL'ye inebilirim. Dedim ki hani bizim pardon dedi ki ikinizin 1000 TL'niz yok mu sizin dedi. Ben dedim ki ikimizin 1000 TL'si var bizim dedim. Hani o da giyinecek ben de giyineceğim. Ama benim 500 TL'm var ama bunun içinde ayakkabı falan da var diye açıklama da yaptım. Dedi ki hayır dedi inemem. Dedim ki hani üstlerinize hani kimi gerekiyorsa arayın ben konuşayım. Çok az dakikam kaldı dedim ve o sıra 40 dakikamız kalmıştı. Hiçbir şeyimiz yok. Sonra gitti konuştu geldi. Dedi ki bu üzerimdeki elbise için dedi ki bunda indirim yapabilirim dedim. Sonra 500 TL mi dedi buna ilk? 500 TL dedi. Tamam dedik. Sonra dedim ki zamanı yoktu. Dedim çıkalım. Hani 500 TL ise ayakkabı alamayacağım. Çünkü ona giderken yolda bir tane ayakkabıcı var tanıdığımız Çetin abi. O onun tanıdığı bir mağazaydı. Ona dedik ki hani indirmiyorlar. O da benim kırmamak için gitti konuştu. Dedi ki ben de indirim yaptırdım. O 1000 liralık elbiseyi 650'ye verecekler sana dedi. Ben de Mehmet'e sordum. Dedim ki bana 150 TL verebilir misin? Dedi ki veririm ama ilk benim kıyafetlerimi alalım dedi. Ondan sonra gideriz. Gittik biz aldık kıyafetlerini geri döndük.
Zaman kaybı.
Hayır geri döndük. Kadın bana bu kıyafeti verdi. Dedim ki biz bunun için yapmadık dedik.
Hay Ceren, ne macera bu?
Biz bunun için yapmadık ve bunu ilk bize 500 dedi. Sonra gidip konuştuktan sonra 650'den aşağıda inmedi. 3 dakikam kaldığını öğrenince.
Merkür Retro çocuğum.
Sonra orada da bunun tartışması geçince süre gittik. Son 40 saniye kaldı. Ayakkabım yok. Ama Allah'tan takıyı Mehmet'in mağazasından şunu aldım. Onu da bileklik yapmıştım hani süre kalmaz diye. Sonra takıya, ayakkabıya koşarken ayakkabıyı aldım. Tam poşete koyacağım, süre bitti dediler. O yüzden alamadım. O da bitti.
Ya.
Ay yazık ya, kötü
Yazık.
Bugün çok kötüydüm.
bir gün.
Bir puan gidecek zaten.
Bir puan gidiyor da işte elbiseyi taşımasını falan fark etmiyor ya
Tamam.
Ya buraya her çıktığımda sadece gözyaşı siliyorum ben.
sonuçta boyunu posunu her şeyini.
<laughs> Ya Mehmet ya.
Senin mesleğin bu.
Yani her çıktığımda sadece gözyaşı siliyorum.
Mehmet sen çok iyi bir adamsın ya.
Çok teşekkür ederim.
Hakikaten öyle
Ya
Gerçekten çok iyi.
düşünüyorum.
Ya bütçemin hepsini vermek istedim en sonuna.
Çok iyi. Temiz kalpli bir adamsın.
Teşekkür ederim. Ya öyle
ben esas size bir şey söyleyeceğim ya. Bugün seni güldürecek bir şey söyleyeyim.
Komik bir olay olmuş.
Ne?
Sen hep aynı yerden Mağazada alışveriş yapıyorsun, hep aynı yerden giydiriyorlar diye bizim ekiple girmişsiniz.
Mağaza çalışanı.
Anlat bakayım, orada ne oldu?
Sen anlat.
Şimdi dış ses <clears throat> Ceren'e sordu, hani sen Rabia senin için dedi ki aynı mağazadan giyiniyorsun ve mağaza sahipleri seni giydiriyor. Bir baktım mağaza sahibi oradan bayan şunu söyledi. Yo, çok zevkli bir hanımefendi dedi Ceren. Tam tersi birkaç defa buraya geldi, hep kendisi giyindi.
Devamlı ben anlatayım, dur.
Bir saniye. Burada zevksiz olan ve giyinmeyi bilmeyen...
Onu giydirdiğimiz tek bir kişi var, o da Rabia.
Rabia'yı giydiriyoruz mu?
Rabia patladı ortaya. İnanamıyorum Rabia.
Hayır. Bir saniye.
Bir dakika, devamını getir.
Başka bir şey daha var.
Bir şey daha var, evet.
Geçen yarışmadan.
Öyle.
Söyle, devamını getir.
Rabia şapka gözünün üstünde tak.
Bir yarışmacınız varmış. Su adında.
Su. Evet, su da varmış.
Geçen sezonda suda
Suyu da giydiriyorlarmış sürekli.
Artı bir de şey mi demişler, Adnan bir kere de Adnan giydirdi getirip.
Adnan genellikle Adnan giydiriyordu Rabia'yı dedi. Sonra dedi baktık bize sormaya başladı, biz giydirmeye başladık.
Ya Gülşah Hanım siz de
Bu bildiğimiz bir şey zaten.
Ben hep demiyor muydum bu Rabia
Arada sihirli değnek gibi değiyordu işte.
Ama şey böyle konuşurken kadın bir anda söyledi.
Ya bir saniye.
İnkar etmiyorsun. Ama yani.
Hayır, Şimdi Gülşah Hanım çok mutlu olduğunuzu biliyorum ama bir şey söyleyeceğim.
gülüyor ya.
Hangi konuda sen beni mutlu edemezsin ki?
Şimdi Adnan, o mağaza senin bu süveteri aldığın mağaza, hatırlıyor musun?
Ha, tamam.
Ha, oraya Kadıköy gününde Adnan'la bir kere gittik. Ben onun öncesinde sadece bir kere daha gittim. Yukarı taraflara çıkmıyorum zaten. Büyük ihtimal Ceren ya önceden ayarladı ya da kadın bana gıcık olmuştur bir mevzudan dolayı.
Ya ben orada o kadar
Dur Ceren bir dakika. Dur Ceren bir dakika.
Aşkına. İki kere gittiğim bir mağaza. Birinci gittiğimde ne giydiğimi hatırlamıyorum. Kendim giymiştim. Konsept dışı kaldığım gün. Etek, kazak kombini kazada farklı yerden almıştım. Kayıtlarda da kaç kere gitmişim bakabilirler.
Evet.
O mevzuda da Adnan iki kombin denedim. Kadının benimle hiçbir alakası var mıydı fermuarımı çekmek veya yardımcı olmak dışında?
Ay, o gün de Adnan giydirdi demiş zaten. Onu da söylemiş.
O gün de Adnan giydirdi demiş zaten.
Bir de sen giydirmişsin.
Evet.
İşte o doğru
Kadın kendi ilgilenmediği gün mağazanın sahibi hanımefendi ilgilenmediği gün demiş ki Adnan giydirdi.
Ya
biz giydiriyoruz ya.
Gülüyor zaten. Baksana suratını.
Dur bir dakika, merak ediyorum. Rabia merak ediyorum. Adnan, dur bir dakika gülme.
Giydiriyor demek ki.
Adnan gülme bir dakika, merak ediyorum.
Hayır. Niye gülüyor anlamadım. Ya konuşsana arkadaşım.
Geldi ondan,
Ya komik de açıklama yapsana ne
Ya ben şunu merak ediyorum.
Ortaya, ondan dolayı gülüyor.
Giydirdi seni.
Hayır, Adnan beni giydirmedi.
Sen kendin mi giyindin?
Ben kendim giyindim.
Bizim seni beğendiğimiz gün mü sen kendin giyindin?
Burning Man'e gittiğim gün zaten beğenmemiştiniz ve ben o gün
Tamam zaten söylüyoruz zevksiz bir kız olduğunu. Ama ben hep demiyor muyum Rabia çok zevkli kızdır diye.
Ama son kaç gün çok iyi geliyor.
Hep söylersin.
Hep.
Gülşah hep söyler.
Kuliste biz seninle özel olarak
Yani en alakasız konularda
Konuşuyor hep.
toplanmıyor muyuz?
Hep söylersin bunu
bile evet söyler.
Rabia'daki vizyon kimsede yok.
yavrum.
Niye?
Yani kayıt kesiliyor, Gülşah Hanım hala aynı şeyleri <laughs> söylemeye devam ediyor.
Çünkü Rabia'da vizyon yok.
Hiç hızını alamıyor. Şunu söyleyeceğim. O mağazaya gerçekten iki kere gittim. Çok fazla sık kullandığım bir mağaza da değil yani. Neden böyle bir şey?
Niye öyle bir şey yapmışlar acaba?
Bir dahaki Kadıköy, bir saniye.
Yani biz Rabia'nın adını röportajda bile geçirmedik.
Hep bir bahanesi var.
Sadece dış ses bana şey sordu. Hani dedi ki dün birisi sana bunu sor, hani söyledi. Sen bunun hakkında ne düşünüyorsun dedi. Biz bunu konuşurken hanımefendi kendisi atladı.
Kendi kendine gelmiş içeriden
Seray
Hani biz hiç öyle bir şey
sonra.
Hanım bir
Kamerada var kayıtları.
kayıtlar da açıktı o sıra.
saniye. O mağazayı biliyorum. Bir dahaki Kadıköy gününde gidip yüz yüze konuşacağım. Bir etkisi var mı yok mu?
Bunu kamera kayıtları eşliğinde yapar mısın?
Ben yemin gerçekten yaparım. Çünkü o mağazayı iki kere kullandım.
Bir lütfen git sor. Çünkü bunu temizlemen lazım.
Hatta bunu net temizleyeceğim çünkü öyle bir şey yok yani.
Çok hoş bir şey olmamış yani.
İlk duyduğumda da şok oldum.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Biz de şok olduk.
Kullanmadım. Vallahi kullanmıyorum.
Evet bence artık burada bir sonlandıralım ve Uğurkan abi moda yorumunla başla istersen aşkım.